Biz istiyoruz ki diğer vakıflarımız da aynı Milli Eğitim Vakfı gibi aktif olsunlar. Gerçekten eğitime hiçbir hesap kitap gütmeden samimiyetle, fedakarca eğitime destek olsunlar, eğitime odaklansınlar. Bu kadar köklü bir geleneği olan, bu kadar mensubu olan, bu kadar eğitime hem onlarca okulla, binlerce öğrenciye burs ve çeşitli imkanlar destekleyen Milli Eğitim Vakfı gibi geleneği olan vakıflarımızın inşallah sayısının artması için hep birlikte elimizden geleni yapalım. Sayın Bakanım, sizlerin himayelerinde ben de Vakıflar Genel Müdürü olarak Milli Eğitim Vakfı'nın tüm hayırlı hizmetlerine destek olma sözü veriyorum. İnşallah vakfımız çok daha güzel hayırlı işler yapacağına da eminim. Ben de dediğim gibi her konuda destekçiniz olacağım.
Ben de tıpkı Sinan Bey gibi vakfa Milli Eğitim Bakanı olarak bütün faaliyetlerinde destek olmak, vakıf yönetiminin yanında olmak taahhüdümü huzurlarınızda ifade etmek için buradayım. Ben de bütün varlığımızla bakanlık olarak vakfımızla beraber hareket edeceğiz. Onların bütün çalışmalarına yanında olacağız. Bu taahhütü huzurlarınıza vermek isterim. Vakıfın, vakıf başkanlığının hazırladığı videoyu izlerken gördük. kırk dört yıl boyunca birçok kişinin emeği geçmiş. Emeği geçenlere vakıf kültürü gereği bir teşekkürü yapmayı kendime borç olarak biliyorum. Orada bu vakfın fikir olarak hayata geçirilmesi, hayata geçirildikten sonra faaliyetlerini yürütebilmesi ve bu faaliyetlerin yürütülmesi için ihtiyaç duyulan bağışların temin edilmesi noktasında katkı sağlayan, emeği geçen herkese teşekkür ediyoruz. Hayatını kaybetmiş olanlara Allah'tan rahmet diliyoruz. Mekanları cennet olsun. Ben bir önceki, iki önceki yönetimde, yönetim kurulunda birlikte çalıştığımız İhsan Özçukurlu'yu hatırlıyorum şimdi. Onun gibi ismini anamayacağımız, hatırlayamayacağımız bütün kayıplarımıza Allah'tan rahmet diliyorum. Vakfımıza bu sebeple bir kez daha başsağlığı dilemiş olalım. Salih Bey'in konuşmasında söylediği son yirmi yıldır vakıf bağış almamış. Ee, neredeyse hiç bağış almamış dedi. Bu önemli bir eksiklik. Bu eksikliğin e, önemli sebeplerinden bir tanesi belki vakıfla bakanlık arasındaki köprünün güçlü olmaması. E, bugün burada bulunma sebebim tam da bu köprüyü kurmak için vakıf yönetimiyle beraber çalışacağız. Milli Eğitim Vakfı Tabii biraz önce vakıflarla ilgili çok güzel şeyler söyledik ama vakıflarla ilgili şöyle bir e, konu da var. Birçok vakıf doğru ya da yanlış üzerinde bir sürü şaibelerin oluştuğu e, faaliyetler yapmış durumda. Milli Eğitim Vakfı üzerinde yaptığı faaliyetler açısından üzerinde şaibe olmayan vakıflarımızdan bir tanesi. Bu ilişkisini, bu güvenirliğini devam ettirerek, bakanlıkla birlikte faaliyetlerini yürüterek vakıf kültürüne, vakıf duyarlılığına, vakıf hassasiyetine sahip bir biçimde faaliyet göstererek inşallah bakanlıkla birlikte daha güzel şeyler yapacağız. Ben dediğim gibi bugün burada bulunma sebebim sadece ve sadece vakfın yeni yönetimine bakanlık olarak her türlü desteğimizi sunacağımızı ifade etmekti. Şimdi Vakıflar Genel Müdürümüz burada, o aynı desteği ifade etti. Ben bakan olarak aynı desteği ifade ediyorum. Hepinize hayırlı akşamlar diliyorum, saygılar sunuyorum.